Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere baklavanın nasıl yıldız şeklinde, çiçek şeklinde kesildiğini anlatacağım. İşte gördüğünüz gibi açılmış bir tepsi baklavamızı önce ortadan ikiye kesiyoruz. Bıçağımızın keskin olması burada çok önemli. Sonra öbür taraftan tekrar ikiye kesiyoruz. Dörde bölmüş oluyoruz bu şekilde. Dörde böldüğümüz baklavayı bu şekilde ortadan bir tane daha bölüp 6 adet parçaya ayırıyoruz. Bakın en uç kısmı buradan dik çizgiden yan yana yan yana dikey şekilde kesiyoruz. Burası çok önemli. Baklavayı keserken hepsini birlikte kesmeyin. Uç kısma kadar gelip oraları sonra bıçakla tekrar geçin. Çeviriyoruz ve oradan bu şekilde tam güzel gözükmüyor. Ben sizin için bunu üstten çekmeyi deneyeceğim. Oradan daha güzel anlatacağım. Buraya kadar izlediyseniz eğer kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bakın baklava şeklini alması için tekrar o dik çizgiden tekrar kesiyorum. Üçgen kısmını dikey şekilde kesikler atıyorum. Uç kısmına tekrar düzgün bir şekilde kesiyorum en uç kısmını. Bıçağım o kısımlara yetişmiyor. Bakın baklava şeklini almaya başladı. Şuradan gördüğünüz gibi tam o baklava diliminin olduğu yerden tekrar dik dik çiziyorum. Kesiyorum oraları. Çok fazla bastırmayın. Yeni açılmış baklava bastırıldığı zaman yapışır. Üst kısmının son ekmeğinin yeni açılmış olması da önemli. Kuru olmasın. Ben sizin için bu şekilde daha rahat anlatacağım. Daha rahat göreceksiniz. Bakın.
Ortadan tam üçgen şeklinde kestiğim baklavamın tam çizgisinden dik dik o çizgiden yan yana yan yana kesiler atıyorum. Kesik. Bu şekilde kesiyorum. Bir tane daha kesiyorum. Yaklaşık 4 ya da 5 defa kesmiş oluyorum. Bakın baklava diliminin geldiği yerden diğer kesikten değil yanından yan yana kesiyorum. Birinciyi kestim, ikinciyi kestim, üçüncüyü kestim, dördüncüyü kestim. Şimdi çeviriyorum. Uç kısımlarını tekrar sabit bir şekilde iyice kesiyorum. Bıçağımın yanaşmadığı yerleri tekrar eski haline aldım. Tam baklava diliminin olduğu yerden, bakın o kesinin olduğu yerden dik bir şekilde sıra sıra yine baklava şeklini alacak şekilde kesiyorum. Bakın oradaki kesikleri takip ediyorum. Uç kısımlarını tekrar kesiyorum. Bıçağımın yanaşmadığı yerleri. Bakın dik dik kesikler atıyorum, kesiyorum. Buradan yine 4-5 sefer buradan kesiyorum. Sonra çevirip tam yatayından bir daha keseceğim. Uç kısımlarını tam keseyim. Keserken buraların baklavanın diliminin güzel çıkmasını sağlıyor. Bakın oradan tam tersinden baklava dilimleri oluşturuyoruz. Uçlarını keselim.
Gördüğünüz gibi tam çizgi bu taraf çizgiden değil o taraf çizgiden kesmeyi tercih ediyorum. Diğer taraftan da kesilebilir. Ama biz önce bu şekilde sonra öbür şekilde diğer çizgiyi takip ediyoruz. Buradan bakın gördüğünüz gibi 3, 4, en fazla 5 dilim kesiliyor. Bakın tam çizginin geldiği yerden ikinciyi yine 5 tane yan yana. Önce dikey sonra yatay şekilde 4-5 tane kesmiş oluyorum. Bu şekilde baklava dilimleri çıkmış oluyor. Ortada da yıldız veya çiçek şekli oluşuyor. Asimetrik bir kesim oluyor. Baklavamızın güzel görünmüş olması gerekiyor. Kanalıma abone olup bana destek olursanız sevinirim. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz. Tam ortadan çizdim, kestim. Bakın tam diğer kesiğin geldiği hizadan dikey kesiyorum. İkinciyi kesiyorum. Üçüncü ve dördüncü. Sonra çevirip tam yatay şeklinde bir daha. Bakın burada daha iyi anlarsınız bu şekilde. Bir öbür taraftan bir bu taraftan baklava dilimi alacak. Son dilimimizi de keselim. Yine dik bir şekilde 3-4 tane dikey şeklinde kestim. Son dilimimiz bakın yıldız şeklini almaya başladı. Orta göbek kısmı. Hemen biraz çevirip öbür tarafa yatay tekrar kesiyorum. Aslında çok basit, karmaşık gibi görülse de Bakın gördüğünüz gibi gayet güzel bir yıldız şekli aldı. Şimdi ben yağını dökeceğim üzerine. Köpüklerini almayı unutmayın. Zaten baklava yapıyorsanız az çok biliyorsunuzdur. Üstünün köpükleri kaldığı zaman baklavamız kararma yapar. Yağımızı gezdiriyoruz. Tereyağı ve sıvı yağ karışımını. Ben size son halini, pişmiş halini de yıldızların belirlendiğini, çiçek şeklinin nasıl çıktığını da göstereceğim. Videomun sonunu izlerseniz. Bakın pişti, yıldız şekli çıktı. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Faydalı olduysa beğenirseniz sevinirim.